Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Dream Leagues oynayacağız. Evet arkadaşlar, Dream Leagues arkadaşlar yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Yeni karakter çıkarttım arkadaşlar. Dün saat 2'de arkadaşlar. Gece saat 2'de çıkarttım bu karakter arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni karakterler geldi arkadaşlar. Yanımızda kimler var? Meta var arkadaşlar yanımızda ve abi Kenan diye biri var yanımızda, evet o da iyi. Evet arkadaşlar, yeni karakterler geldi arkadaşlar. Onları bir deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar siz de videoyu like ettin arkadaşlar. Abone olun, bildirim açın arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> kutu karakter. Arkadaşlar böyle yumruk atıyor. Arkadaşlar ultisi de şöyle hediyeler atıyor arkadaşlar kafasına. O hediyeler patlatıyor arkadaşlar böyle 60-60 can vuruyor. Güzel arkadaşlar, direkt ay dur, direkt öbürüne gidelim arkadaşlar. Öbür karakterlere gidelim. Evet arkadaşlar, öbür karakterde şöyle Bropes karakter Yuka diye bir arkadaşlar, Yuka. Yuka yeni karakterimiz arkadaşlar. Onu da deniyoruz arkadaşlar. Şöyle. Oo, arkadaşlar bu mızrak atıyor, böyle uzatıyor arkadaşlar. Çok iyi. Hadi ultisi ne, çok merak ettim. Ultisi arkadaşlar deniyorum. Oy, buz mu atıyor? O da yine deneyeceğim. Abi sizi bekletiyorum da. <laughs> Abi özür dilerim, sizi bekletiyorum. Şunu bir deneyeceğim yine. Şöyle. Of, güzel arkadaşlar, güzel karakter. Ondan çıkalım arkadaşlar. Bu da arkadaşlar size bunu şeyde göreceksiniz. Adam çıktı lan. Ya bir işi vardı. Mete'nin galiba, evet. Yok, Mete buradaymış da öbür adamın işi vardı. Mete. Ne? Dur arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, yanımıza Kamil diye galiba biri geldi. Evet Kamil. Oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da çamurlu karakter ya da şey de olabilir, kurabiye karakter de olabilir, çikolata. Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi deniyoruz arkadaşlar biz de. Deneyeceğiz arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar sizinki de hep böyle oluyor mu arkadaşlar? Bak benimki mesela olmuyor bak. Benimki dondu arkadaşlar. Sizinki de böyle olursa arkadaşlar yorumlarda yazın arkadaşlar. Bizimki böyle dondu benimki. Arkadaşlar benimki hep böyle doluyor. Niye bilmiyorum bak. Bir şeye de basıyorum. Bak şu an deneyemiyorum. Bak yürüyorum ama yürünmüyor arkadaşlar. Yani bir şey olmuyor arkadaşlar şu an. Arkadaşlar sizinki de böyle oluyor mu? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Benimki vallahi olmuyor. Yani ben akşam mı denedim. Akşam hep böyle çıktı arkadaşlar. Bak. Bak. Yapıyorum yapıyorum. Galiba bu şöyle bir sıkıntı var. Bu bayrak kapmacada galiba bir sıkıntı var ya da öbür haritalarda da olabilir. Bak şu an biri öldü. Mete öldü mesela. Arkadaşlar biz şu an oynamıyoruz zaten de. Oynayamıyoruz. Mete düştü lan. Yine geldi. O gelişi güzelmiş arkadaşlar. Bunu da öğrendik de. Ben şu an vuruyor muyum? Ben şu an vuramıyorum arkadaşlar. Hızlıca koşuyorum ama vuramıyorum. Öbürleri de acaba öyle mi arkadaşlar? Arkadaşlar benimki hiç hareket etmiyor arkadaşlar. Bakın hiç hareket etmiyor. Arkadaşlar video durdurtayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yaptım mı? Ay, yapmıştım da neyse hadi. Oo, kazandık. Hadi şöyle bir tane daha böyle olmaz. Mete bassana Mete. Kamil. Kamil arkadaşlar iyi oynuyor Mete. Mete niye basmıyor aga? 3 dakika oldu video. Mete! Ben bu arkadaşlar bunlarla oynamıyorum. Vallahi bunlarla oynamıyorum. Ben bunlarla oynamıyorum arkadaşlar. Bir de biz onlarla video çekeceğiz arkadaşlar. Onlarla oynamıyorum bir daha hayatta. Abicim basmıyor adam, basmıyor ya. Oynamıyorum abi sizde, ben çıkıyorum. Şöyle çıkıyorum. Oynamıyorum. Tek başıma oynayan daha iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yine iki çarpışma çift hesaplaşma yeni şeyler geldi arkadaşlar. Çarpışma hesap şeye geldi arkadaşlar. Ama önce bir kuleye deneyelim arkadaşlar. İki kuleye deneyelim arkadaşlar. İki yeni haritamız geldi arkadaşlar. Onları göstereceğim. İlk kuleye bir basalım arkadaşlar. Siz de video like atın arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Bildirim açın arkadaşlar. Sizinle oynuyoruz. Arkadaşlar oyunda galiba bir sıkıntı var. Yani açılmıyor da. Dün akşam da açılmıyordu. Bugün de açılmıyor. Bak burada video arkadaşlar, video çekiyorum sizin için. Ama açılmıyor arkadaşlar. Olmuyor yani. Sizde de öyle bir arkadaşlar yorumlarda yazın arkadaşlar. Sizde de öyleyse yorumlarda yazın arkadaşlar. Tek bende mi böyle, hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Yani güncellemeden. Arkadaşlar ben bir oyundan çıkayım geleyim ya. Arkadaşlar tekrar girdim. Arkadaşlar olmuyor ya. Valla. Tekrar girdim. Böyle Dribbble'a gitsem. Tamam, 3 tane güzel karakter geldi de abi. Niye haritalar olmuyor onu anlamadım. Basayım. Ha, bu sefer oluyor galiba. Oluyor. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar ben diyorum, arkadaşlar ben dün akşam zaten 2'de arkadaşlar ben de bu karakteri deniyemedim ki. Heh, o oluyor arkadaşlar, oluyor. O arkadaşlar elmas kapmaca iyi. Dur dur. İki kuleyi arkadaşlar. Oo, buzlanma şeyi. Dur şuradan gideceğim arkadaşlar. Bakın burası değişmiş mi? Ya bu böyle çamur atıyor. Ya yok, çikolata atıyor ya. Çikolata atıyor. Saldıracağım. Bu mu arkadaşlar kule? Ben öbür sandım. Kuleye vuruyorum. O kuleye vurdum. Oha, 4000 hasarı kaldı lan. O yeni karakter mi arkadaşlar? Oyuncu arkadaşlar yeni karakter geldi. Yine böyle olma arkadaşlar ya. Yine böyle oldu. Ya Bilal şu an hareket ediyor da ben hareket edemiyorum. Ya başlayacağım böyle oyuna ya. Arkadaşlar bak şu an basılmıyor. Niye? Bilmiyorum. Arkadaşlar ben şu an telefon oynuyorum zaten, bilgisayarla oynamıyorum ki, telefonla oynuyorum. Telefonun arkası bana böyle gösteriyor. Arkadaşlar oyunda bir sıkıntı mı var acaba? Ya da benim telefonumdan bir sıkıntı var. Onu çözemedim. Ne bizimki bir kazansın maçı. Kazan ay kazan. Yeneriz de yeneriz. Ha, yürüyor sanki lan. Peki bu niye böyle uzun oldu? Neyse biz böyle öyle oynarız.
Hayırdır lan, çamur atıyorum. Çamur atmıyorum ya, çikolata. Oo, bayağı attım arkadaşlar. Ultisini deneyemedim arkadaşlar ya. Ultisi deneyemedim. Hadi lan ultisini deneyelim. Yo, atabilirsem adama. Uf, etrafa kadar çikolata yayıyor. Güzel arkadaşlar. O da bu karakter gibi, kibritçi kız gibi böyle etrafa ateş vuruyor ya, onun gibi. Yendik arkadaşlar. Kim galibi? Adam. Of, adam yeni. Ay bu Reis abi mi? Arkadaşlar şu an bilmiyorum, Reis abiyle oynuyoruz. Arkadaşlar Reis abiyle oynuyoruz. Bak arkadaşlar Reis abiyle oynamıyorduk ki biz ayrı dünyada. Ama arkadaşlar biz ayrı dünyada Reis abiyle oynuyoruz. Nasıl oluyor? Oha. Ha arkadaşlar çünkü yeni karakter çıkarttım ya Reis abi. Reis abi. Bak görüyor musun Reis abi? Benim ben lan Bilal Reis abi. Bak benim lan abi. Reis abi. Reis abi. Ama ben Bilal'im lan. <laughs> Mesela beni tanımadı galiba. Reis abi. Mesela ben şuna vurayım. Arkadaşlar ultisini deniyorum. Ultisi öyle çikolata atıyor etrafa. Güzel. Sen hayırdır lan? Hayır, arkadaşlar 30-40 falan vuruyoruz arkadaşlar. Çok iyi karakter. Yeni karakter. Üstten yeni karakter geldi, onlar da iyi. Arkadaşlar Reis abi deniyor yeni karakteri. Şöyle vuruyor. Vur Reis abi vur. Adamsın Reis abi. Şöyle vurdum. Evet 4. Ben şunları bırakayım Reis abi. Arkadaşlar Reis abi yanımıza çıktı. Biz Reis abi de aynı dünyada oynamıyoruz ki ama. Ya onu çağırmadım ki o birlikte oynayalım. Ayrı dünyada çıktık arkadaşlar. Reis abiyle. Adam hakikaten 24.000 kupa ya. Reis abi adamsın Reis abi. Belki Reis abi değildir de. Belki de olur arkadaşlar. Reis abi adamsın. Reis abi oynuyor arkadaşlar. Çok iyi. Videoyu dakika olmuş arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Çok iyi arkadaşlar. Yeni güncelleme. Ama arkadaşlar bu oyunu daha geliştirmeleri lazım. Böyle pinler getirmeleri lazım. Ne bileyim. Yeni karakterler getirmesi lazım. Kostüm getirmesi lazım arkadaşlar. Bu yeni oyun. Arkadaşlar bu oyunda var ya günlük ödüller bile var. Burası da yok arkadaşlar. O da 2022'de çıktı. Ve kazandık. Reis abi, Reis abi arkadaşlar. Arkadaşlar görevler artık yukarıda çıkıyor. Görevler arkadaşlar yukarıda çıkıyor görevler. Yaptım yapmadım diye yukarıda çıkıyor arkadaşlar. Çok iyi, o da iyi olmuş. Abi Reis abiyle oynuyor. Abi benim lan Bilal Usta. Abi ben yeni karakteri çıkarttım da Reis abi galiba bilmiyor. Arkadaşlar Brawl Stars gibi Reis abiyle de oynuyorum. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bu galiba bir katil suçlu arkadaşlar. Suçlu kıyafeti giymiş sarı. O bak bırak bu karakteri. Bak vuruyor şu an. Arkadaşlar bu şu an Bropes karakteri. Reis abi vuruyor ya Bropes karakteri. Ya. Bropes karakter. Bize deşeriz lan Reis abi. O 600 gidin bırakayım arkadaşlar. Ölürsek çok büyük sıkıntı olur. Kaç alıyoruz? 200 200. Arkadaşlar dün 400 400 alıyorduk. Şimdi 200 alıyoruz. Nasıl oluyor? Neyse.
Arkadaşlar oyun bug olmuş biraz. Oyun bug olmuş. Ha, ulti var. Ulti açacağım. Ulti basacağım. Bastım ultiye. O 100 vuruyor. Ultide 100 vuruyor arkadaşlar. Çok iyi. Her şey denedik arkadaşlar. Çok güzel. Oyun arkadaşlar artık çok güzel olmaya başladı oyun. <clears throat> Siz de oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yeni başlayanlara daha çok oynamayı tavsiye ederim. Bazıları direkt bırakıyor arkadaşlar. Siliyor. Ben de silmeyi. Böyle arkadaşlar popüler olur. <clears throat> Vallahi arkadaşlar bu oyun popüler olur. Biz şu an oynuyorsak siz de oynayacaksınız. <laughs> Şu an popüler olacak. Oyun bayağı iyi popüler olacak. Ultiyi kullanacağım. Uf, buzlandırıyor muydu onları? Neyse. Şöyle gel lan buraya, gel lan buraya. Aga güzel atıyorum ha. Seri seri atıyorum. Doğru tarama tüfek gibi atıyorum. Vallahi kazandık. Yine Reis abiyle oynuyor. Arkadaşlar 6 rütbe yaptık. Oo, görev tamamlandı. 6 rütbe yaptık arkadaşlar lan karakterimizi. Oha, Reis abiyle var ya iyi oynanmış be. Reis abi iyi oynuyor arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar sizinki de böyle mi arkadaşlar? Bana yorumlarda yazar mısınız lütfen? Sizinki de böyle mi? Ay, bir saat bekletti arkadaşlar. Bağlanıyor arkadaşlar. İnternet bizim çok iyi arkadaşlar da. Bağlanıyor diyor. Nasıl oluyor? İnternet mi gitti diyor. İnternet yerinde. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik arkadaşlar. Daha sonra böyle Dream League videonun gelmesi like atın arkadaşlar. Abone olmayı bildirimleri arkadaşlar. Bu video arkadaşlar burada sonuna geldik arkadaşlar. Çünkü oyunlar açılmıyor. Deneyemedik öbür oyunlarda arkadaşlar. Yani sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Ve bay bay. Kendinize iyi bakın.